I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Hoş geldiniz kanalıma. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bayağı bir zaman geçti, çalışıyorduk, işti, güçtü. Kusura bakmayın video çekemedik çünkü desteğinizi göremedik. Birazcık videolara destek olun. Bilelim ki YouTube bizim işimiz. Ondan sonra zaten her gün düzenli olarak video gelir. Ondan yana sıkıntımız yok. Dediğim gibi çok az kaldı para kazanmamızı aşmaya. Beğeni yapın, abone olun. Eşinize, dostunuza söyleyin. Sizden ricamdır. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bugün yanımızda efsane ismi gibi efsane olmuş bir Toyota Corolla'mız var. doksan altı model arkadaşlar, bir altı X E I modeli. Adem arkadaşım aldı. Bacanağım kendisi benim. Buradan kendisi de zaten şu an videomu çekiyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Aldı. Bayağı da ben bir alma dedim. Arkadaşlarca alma dedik falan ama illa ben bunu alacağım dedi. İlk arabam bu olacak, yapacağım dedi. Aldı ve gördüğünüz gibi zaten yapıldı bir araba oldu. Boyası falan kötüydü çünkü doksan altı model bir araba. Aldıktan sonra kendisi komple binmedi bile. Sanayiye verdi arabayı. Sanayiden çıktı yok, yeni çıktı araba. Komple boyandı, komple motoru revizyon yapıldı. Böyle işte bir araba oldu. Farlarından tutun da tamponuna kadar her şeyiyle yepyeni bir araç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi incelemeye başlayalım aracımızı. Dediğimiz gibi komple bir revizyondan geçildi, modifiye edildi aracımız. Komple yepyeni güzel bir orijinal boyasından var. Metalik, böyle içinde sim yaklaştığınızda belli oluyor. Arabayı da yıkadık, kirlendiyse kusura bakmayın, temiz gibi ama. Dediğim gibi farlarımız komple sıfırlandı. Yeni farlar alındı. İçinde rengarenk değiştiren engine'ları var. Komple zaten L E D xenonlar var içinde. Sislerimiz de L E D xenon. Amerikan parklarımız aktif arkadaşlar. Farların da yeni olduğunu görüyorsunuz zaten. Piyano bilek bir panjurumuz var arkadaşlar. O da yine arabaya çok güzel yakışmış. Önüne biz bir ek aldık. Boyatırken onu da boyattık. Arabayla çok daha güzel, önden sportif, estetik bir görüntü kazandırdık aracımıza. Ön cam dahil film attık arkadaşlar. Kardeşim zaten ismini yazmış. Adem Ançer. Gayet güzel duruyor. Burada da maşallahımız var. Siz de maşallahınızı esirgemeyin. Rabbim kimseye kaza bela vermesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farlarımızı da şu an yaktık. Gördüğünüz gibi Amerikan parkımız aktif. Ve içerideki bunlar J D M olarak geçiyor. Orijinal değil bu arada, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sonradan sıfır olarak alındı. Engine'lar gördüğünüz gibi rengarenk renk değiştiriyor. Şu an gündüz olduğu için fazla bir belli olmasa da gece görüntüsü var zaten, koyarım. İnanılmaz bir görüntüsü var. Erzurum'da da bu arabadan görmedik biz yani, böyle bu engine'larla farlarla tek bir tane arkadaşlar. Gayet güzel, gördüğünüz gibi soğutmalı, şu an fanları da çalışıyor. Yan tarafına doğru geçelim hafiften. Buraları kromladık arkadaşlar komple. Gördüğünüz gibi bunlar da çok güzel bir görüntü verdi. Jant lastiklerimiz şu an, bunları da yeni aldık. Plastikler ama jant düşünüyoruz. Hangisini takalım? Onda biraz kararsızız. Siz de yorumlara bu arabaya bu yakışır falan diyebilirsiniz. Düşünürüz arkadaşlar. Gel böyle arkaya doğru geçelim. Cam filmlerimiz yine burada gördüğünüz gibi devam ediyor. Burada motulumuz var arkadaşlar. Ben hediye ettim. Motul severiz.
Evet, şimdi de arka kısmındayız aracımızın. Önü gayet gösterişli ve estetik oldu dediğim gibi. Arkasına böyle çok güzel gösteren bir tampon şu anlık bulamadık. Sizin de bildiğiniz yapan biri varsa onu da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Arkası öne göre birazcık sade kaldı ama kısadır yani bu süre, yapacağız Allah'ın izniyle. Arkada sadece plaka ışıklarımızı beyaz yaptık. Arka camda da yine filmimiz devam ediyor ve kıymetini yitiren herkese veda ettik. Burada kardeşim güzel bir söz yazmış. Anlamlı bir söz. <laughs> Gayet güzel. Arkada bir egzozumuz var. Öyle ahım şahım bir inletmesi yok. Böyle tatminkar. Kimseyi de rahatsız etmiyoruz. Sesini şimdi birazdan göstereceğim zaten. Yazıları falan da komple söktük. Bence böyle daha güzel oldu. Ama aracımız bir altı X E I modeli dediğim gibi. Böyle yazısız gayet de güzel ama birazcık sade. Onu da tamamlayacağız inşallah. Bir çalıştırayım, motor sesini duyun arkadaşlar. Egzozun sesini. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel, tatminkar. Bizi yani mutlu ediyor. Çok aşırı da bir ses yok. Kimseyi de rahatsız etmiyoruz dediğim gibi. Egzozumuz da böyle güzeldi. Bagajını falan böyle tanıtım gibi anlatmamıza gerek yok. Normal bildiğiniz efsane kasa bir Toyota. Dışını yaptık. İçinde de tabi ayak altı ledler falan var. Şimdi tam da bitmedi aracımız. Ses sistemi falan döşeyeceğiz. Daha yeni çıktı sanayiden ama ben bekleyemedim. Yine bir video çekelim dedik arkadaşlar. Zaten sanayide kardeşim bayağı bir yapım aşaması, boyasız, kazınmışını, işte macunlu halini falan çekti. Hepsini ben ondan alırım, buraya koyarım. Güzel bir yapım aşaması videosu oldu. Arkasından da söyleyeceğimiz bu kadardı. Şimdi kardeşimi birazdan göstereceğim. O da anlatsın hevesini, bu arabayı neler yaptıklarını. Öyle bir bitiriş yaparız arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi araç sahibini yanıma aldım. Kamera kendi orada çekiyor arkadaşlar. Adem Ançelli. Benim liseden arkadaşım. Çok samimiyiz. Hatta bacanağım. <laughs> Kendi aramızda öyle bir bacanak lafı var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın? İyisin?
Eyvallah. Teşekkür ederim aracını getirdiğin için.
Yok estağfurullah.
Ben bayağı bir alma dedim, alma dedim arkadaşlarla.
Yani biliyorsun.
Ama illa inadına alacağım, alacağım. Ama şu an lafını böldüm.
Ya biz Hı hı.
Bu gördükten sonra iki de aldın. <laughs> Araba evrim geçirdi. Çok güzel oldu.
Ya şimdi bu hale getirmek için inan Serhat hani sen de biliyorsun ki uzun zaman müddet işte aynen
Bir seneden fazla oldu değil mi? Ne kadar bindin? İki ay binememişsindir. Hep sanayide da bu yap.
iki, iki buçuk üç ay olmuştur.
Aynen. Hep yapım aşaması.
Yani sü- sürekli sanaydı işte yok orası yok burası. İlk başta zaten motor rektifiye yaptırdık.
Aynen. Motorda yapıldı.
Ee, motorda pistonlar değişti. Ondan sonra subaplar falan da değişti. Ee, motor bitti. Ondan sonra dedik ya başlamışken hani şey yapalım ya gerisini de getirelim. Zaten benim hani önceden babamda vardı ben çocukken.
Gerisi de gelsin.
Ee, on iki yaşındaydım o zamanlar.
Oradan geliyor bu efsane sevdası.
Aynen. Babamın bunda bordosu vardı aynı kasanın. Bordosu vardı. İşte babam çok titiz bakardı o zamanlar. Ya Babam bana hiç sürdürmedi <laughs> ne yalan söyleyeyim.
Ama on iki yaşında da küçüğüz tabii, biraz o da var.
Şimdi aynen. Evet, onun da verdiği şey var. İşte oradan heves kaldı ben, benim içime.
Benim ilk arabam bu olacak dedin.
Aynen. Ben dedim ya büyüyeyim aynısından alacağım işte yapacağım falan.
Aynen.
Dedim Allah nasip etti işte otuz beş bin lira para harcandı bu arabaya.
Aynen.
Ee, motor rektifiyeden çıktıktan sonra komple boyamız var. Komple boyadan sonra işte e, boyadayken araba şeylerini falan söyledik. İşte J D M farlar, ondan sonra e, kristal sinyalleri olsun, F D altı sisler bunlar.
Şunları söyleyelim. Bunlar normalde sinyaller şey sarı değil mi?
Evet, sarı aynen.
Bunlar beyaz camlı.
Bunlar sarı. Arabanın rengi hani koyu olduğu için ben de dedim ki hani bu renkler aynen beyaz açar biraz da arabayı.
Daha güzel olur. Aynen, iyi de yapmışsın.
Güzel gösterir. Ondan sonra e, elektrikçi Adem abime de buradan selam söylüyorum.
Selam olsun.
E, onun da çok büyük emekleriyle bu Angel U L E D'leri e, sonunda şeylere yerleştirebildik hani farların içine.
Şu an renk modunda değil mi? Değişiyor.
Aynen şu an farklı farklı renklere giriyor. E, bunun on altı renk modu var.
Bunlar çok güzel olmuş.
E, kumandalı zaten. E, ondan sonra işte şey yaptık. Varex egzoz. Varex'siz dedik olmaz. Hani bir sadece işte şu anlık şeyim kaldı.
Olmaz aynen.
E, candım. Ondan sonra bir de Allah'ın izniyle bir de bastık mı ondan sonra
Basma işine gelince de spor yağı aldık arkadaşlar.
evet aynen.
Geldi taktık, eskisinden yüksek oldu. Böyle şok olduk, inanmayacaksınız. Bilmiyorum artık spor yağı bu arabalara basmak için uygun değil mi? Coilover mu lazım bilmiyorum ama yani sıfır spor yağı aldık, olmadı arkadaşlar. Şu an spor yağlar üstünde görüyorsunuz.
Ya ilginç olan da beş santimlik olanından aldım. Hani zaten bunlar piyasada alçak olarak bilinen bir araba.
Aynen.
Ee, dedim ki hani beş santim alayım yere daha yakın olsun tatlı gözüksün araba.
<laughs> Güzel olsun.
Ama maalesef ki bastık şey yaptık işte taktıktan sonra büyük bir şoka.
Ben o zaman işteydim, bana dedi ki gidip taktıracağım, tak dedim, işte video attı bana. Baktım araba eskisinden yüksek, dedim saçmalama dalga mı geçiyorsun diyor, vallahi taktık. Eskisinden yüksek olmuş, nasıl oldu ben anlamadım bu işi.
İşte ondan sonra ne bileyim e, ben bu arabanın şeylerini falan da değiştim. Hani direksiyon kutusudur falandır tüp e, enjektörlerine kadar komple değiştik hepsini.
Aynen, komple değişti.
Evet. Hep, hepsini değiştim. Toplam otuz beş bin lira şu anlık masrafımız.
Şimdi diğerler otuz beş bin liralık bu arabaya ne yaptınız? Şu anki piyasadan haberiniz var mı bilmiyorum da arkadaşlar.
Aynen.
Yani annesi gilde ve şahittir, zaten kargolar hiç durmadı.
Aynen.
Kargolar sana çalıştı üç dört ay.
Ya bu araba davlumbazlarına ondan sonra kapı fitillerine kadar komple.
Krom çıtalar, onlar bunlar ıvır zıvır bayağı bir kargolar geldi gitti arkadaşlar.
Aynen.
Boyaya ilk başta yaptıracaktık. Sonra bir satma kararı oldu gibi arabayı boyatmadık. dört buçuk bin lira fiyat vermiştiler. Sonradan dedik ki bu arabayı yapacağız. Gittik sekiz buçuk bin liraya boyacıyla anlaştık arkadaşlar.
Evet.
Her şey iki katı oldu.
Zaten motoruna kaç on bin liradan fazla gitti.
sekiz bin yedi yüzde motorunu harcadım.
sekiz bin yedi yüz gitti. Zaten o fitiliydi filan da şu farlar ne kadar?
Şu farlar sadece iki bin liraya bu farlar aldım. Bunlar hariç.
Aynen. Geçen bin lira spor yaylara verdi arkadaşlar.
Yani bunlar hariç. bin lira spor yaş.
Bunların hepsi şu an önde gördüğünüz zincirlerinden, yani dışarıda şu an zannetmiyorum ki eskisinden kalan bir şeyler olsun. Komple gitti yani. Daha da bitti yok. Ses sistemi duruyor. Basamadık arabayı, onlar duruyor.
Evet.
Arkasına da sade kaldı. Biraz uygun güzel bir şeyler yapacağız. Bulamadık şimdilik. Onlar da oldu mu yani maliyetler artacak. Bir şey olmaz filan demeyin, o kadar şey olmaz. Piyasa belli ülkemizde çok pahalı. Yakıtlar da uçtu gitti. Böyle güzel bir araba yaptık ama piyasa yapamıyoruz.
Evet.
Vallahi bir yere çekip oturuyoruz ancak arabayla. Gezme tozma işi olmuyor. Benzin çünkü yirmi altı yirmi yedi lira. Dizel oldu o kadar. Hani sonumuz inşallah iyi olur.
Ya benim tahminimce hani e, araba tamamen bittiğinde elli bin lira falan harcamış olur.
elli bin lira olur aynı.
Aynen.
Rahat olur.
Rahat. Yani rica ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattın kardeşim. Güzel de bir sohbet oldu.
Eyvallah.
Birazdan yine görüşürüz arkadaşlar. Şunu da şöyle takalım mı? Tam Amerikan işi olsun. Los Angeles plakası. Bir abimin antik arabasından aldım. <laughs> Şunu da göstereyim. Yapamadım. Olacak. <laughs> Yapamadım. Açması mı var? <laughs> Abi çok güzel ya. Ben bunu bozarım oyuncak gibi. Şu plakayı da şöyle taktık mı tam Amerikan işi. Gün batımı da çok güzel arkadaşlar. Videoyu güzel bir zamanda çekiyoruz. Videolarımız gelmeye devam edecek. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi desteklerinizi lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Para kazanmamız açılsın. Çok efsane videolarla piyasayı alt üst ederiz Allah'ın izniyle. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Arabamı çek kardeşim. Ben de Linea'yı sattım. Bunu aldım. Videosunu bir sonraki videomuz bu olacak. Bravo. Testat falan çektik. Bu da güzel bir araba oldu. Ama piyasa yapamıyoruz maalesef. Güzel bir araba. yirmi sekiz lira valla çekip oturuyoruz bir yere. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.